Hazırlamayı düşündüğüm eğitim serisini web sitemden takip edebilirsiniz. Bunun için YouTube linkine tıkladığınız zaman React Native postuna tıkladığınızda burada bir liste olacak. Şu an tabii ki hazırlamaya devam ediyorum. İki tane proje olacak. Proje 1'de sadece temel konular olacak ve teorik bilgiler olacak. Çok da bir tasarım vesaire bir şey geliştirmeyeceğiz. Bir uygulama yapmayacağız. Ama orta ve ileri seviyede orta seviye konular ve aynı zamanda bir proje geliştirerek devam edeceğiz. Projenin yayınlanma tarihleri burada yazmaktadır. Üyeler öncelikli olarak zaten videoyu ben paylaşır paylaşmaz direkt görecekler. Herkes açık tarihleri de bu tarihlerde olacaktır. Onun dışında GitHub linkleri, YouTube linkleri ve videoların uzunlukları da yine aynı şekilde burada yazacaktır. Eğer şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Evet, şimdiki konumuz useEffect ve useState. Eğer ki daha önce React ile ilgili bir proje geliştirdiyseniz ya da kanalımdaki diğer Next.js içeriklerini izlediyseniz eğer muhakkak useEffect ve useState kullandığımı görmüşsünüzdür. Ama hiç bilmediğinizi varsayarak da o yüzden dolayı useEffect ve useState'i kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yine ben bu sayfayı temizleyerek başlayacağım. Tekrar yine bu sayfayı sildim ve rnf s diyerek bu şekilde tekrar gelip yazıyorum. Daha sonra useState bizim ne işimize yarıyor? UseState bizim durumlarımızı kontrol etmemiz için işe yarıyor. Sadece durum yönetimi için useState kullanmayabiliriz tabii ki. Bunun dışında kullanabileceğimiz Redux var, Zustand var. Bunları da yine aynı şekilde projelerimizde kullanabiliriz. Daha önceki Next.js videolarımda zaten bunları kullanmıştım. Yine ilerleyen zamanlarda uygulamamızda yine aynı şekilde kullanabiliriz. Hemen öncelikle burada basit bir şekilde bir durum yönetimi olan useState'i kullanarak başlayalım. Hemen buraya bir tane const ekleyeceğim ve şu şekilde bir değer tanımlayacağım ve diyeceğim ki count ve set count diyeceğim. Ve genellikle bir standart olarak genellikle bu şekilde yazılır. İsmi yazılır. Daha sonra ismi yazıldıktan sonra count mesela, daha sonra set denir ve C'si büyük olarak, ilk harfi büyük olarak bu şekilde genel olarak tanımı bu şekildedir. Yani genellikle bu şekilde yazılır. İlla ismi bu şekilde olacak diye bir şey yok ama genel kural bu şekilde olduğu için biz de ne yapıyoruz? Yine bu şekilde yazıyoruz. Ve useState'imize başlangıç değeri burada belirtebiliriz. Bu illa sayı olmak zorunda olmayabilir tabii ki. Null olabilir, sıfır olabilir, string olabilir. Biz ama şu an sayılarla ilgili bir işlem yapacağımız için buraya ne yapıyorum? 0 olarak başlangıç değeri veriyorum. Daha sonra şuradaki şu tasarımımızı az bir şey değiştirelim. Buraya bir class name, evet şöyle class name diyelim ya da pardon stil diyelim. Daha sonra da burada stilimizi tanımlayalım. Stilimi yine burada da tanımlayabilirim. Şurada da tanımlayabilirim. Biz yine gelip burada tanımlayalım ve diyelim ki container diyelim. Ve daha sonra şöyle ve burada yazalım. Flex 1 olsun. Justify content'ine center diyelim.
Bir de align items diyelim ve buna da center diyelim. Daha sonra tekrar gelelim burada. Diyelim ki stilin içindeki container diyerek bunu şu şekilde ortalamış olalım. Daha sonra burada count'umuzu hemen kullanacağız. Tekrar geliyorum burada. Diyeceğim ki text'in içinde count. Evet. Evet, şu an değerimiz 0. Şimdi ben bunu aynı zamanda arttırıp azalttırmak istiyorum. Hemen şuraya sayaç yazalım, olması aynı zamanda belli olsun. Sayaç 0 diyelim. Şimdi ben buraya bir tane buton ekleyeceğim ve bu butona tıkladığım zaman artmasını istiyorum. Hemen şöyle bir buton ekleyelim. Tabii ki touch press de kullanabiliriz ama şu an için buton kullanarak basit bir şekilde yapmaya çalışalım. Tekrar bir title ekleyelim ve diyelim ki arttır diyelim. Ve buraya tekrar yeniden gelelim. On press özelliğine, yani butona tıklandığı zaman yapacağımız işlemi burada diyoruz. Diyoruz ki set count mevcut değeri için diyeceğiz ki prev, şöyle tekrar gelip burada diyeceğim ki prev artı 1. Daha sonra arttıra bastığımız zaman görmüş olduğumuz gibi arttırabiliyoruz. Yine istersen ben bunu yine aynı şekilde gelirim buraya. Bir de eksisini yaparım. Şöyle ve buna da azalt diyebilirim. Evet. Eksi, evet, yanlış silmişiz. Şöyle yapacağız. Eksi 1 diyeceğiz. Evet, azalt, arttır, bu şekilde kullanabilirim. Yani aslında useState'ler bizim ne işimize yarıyor? Durumlarımızı yönetmemize yarıyor. Aslında dediğim gibi daha gelişmiş olarak durum yönetimleri için kullanılan ek paketler var. Redux var, Zustand var. Bunları da kullanacağız. Kanalımdaki diğer videolardan ilan sitesinde yanlış hatırlamıyorsam kullanmıştım. Zustand kullanmıştım. Emin de değilim. Yine bakabilirsiniz isterseniz ona. Şimdi gelelim bir de useEffect'i görelim. UseEffect de şu işimize yarıyor. Şimdi bizim bu sayfamız açıldı ya. Açıldığı zaman bu sayfamızda bir şeyin render edilmesini istiyor olabiliriz. İşte ne olabilir bu? Bir API'den bir veri çekmek olabilir. Ya da işte bu sayfa açıldığı zaman işte ne olabilir? Bir geri sayım sayacı olabilir. Mesela şu an bir geri sayım sayacı yapacağız. Ya da ileri doğru giden bir sayaç yapacağız mesela. Bu olabilir gibi çeşitli senaryolar için kullanılabilir. En çok genellikle benim de kullandığım şey bu sayfa açılır açılmaz mesela bir veri çekme işlemi oluyor. O yüzden biz de ne yapacağız şu an? Bir veri çekme işlemi yapmayacağız ama basit bir şekilde bir sayaç yaparak devam edeceğiz. Geçen süreyi göstereceğimiz bir sayaç yapalım. Hemen buraya tekrar geliyorum ve burada yeniden bir tane daha state tanımlayalım. Yine useEffect'le şeyi birlikte kullanmış olalım yani aynı zamanda. Buraya tekrar geldim. İsmi diyelim ki saniye anlamında second diyelim. Ve yine aynı şekilde set second diyelim. Ve başlangıç süresinin 0 olduğunu yine varsayalım. Ve tekrar yeniden buraya geleceğim. Diyeceğim ki useEffect. Tekrar parantez parantez ve burada süslü parantez, bunun içinde ne yapmak istiyorsak söylüyoruz. Ve burada şurada eğer ki bizim bir bağımlılığımız varsa bunu söylüyoruz. Yani bu şu demek olabilir. Mesela ben yukarıda bu sayfada şunu söyleyebilirim. Eğer ki API ile ilgili bir hata aldıysam yönlendirme işlemi yapmak istiyorumdur. O zaman benim router'a ya da navigation'a, navigate'e bağımlılığım var demektir. O zaman benim burada ne yapmam gerekiyor? Bunu söylemem gerekiyor. Ya da işte bu sayfa açıldığı zaman tabii ki birazcık ileri ileri bir senaryo ama bu sayfanın bir detay sayfası olduğunu varsayalım. Bir ID'sinin olduğunu varsayalım. Benim o zaman bu ID'ye bir şeyim olduğu zaman, bir bağımlılığım olduğu zaman burada söylemem gerekiyor. Sayfam her yüklendiğinde bu bağımlılığı kontrol etmesi gerektiği için burada ne yapıyoruz? Bunu söylüyoruz. Biz ama şu an işte herhangi bir bağımlılığımız yok. Buraya tekrar gelelim. Interval ID diyelim. Ve set interval diyelim. Ve daha sonra tekrar parantez parantez burada set second diyelim. Ve burada prev, yine ismine prev diyelim, yani şey olarak prev'in değeri artı 1 olacak. Ve bana aynı zamanda her 1000 saniyede bir ne yapacak? Bir arttırarak gidecek. Yani her saniyede bir arttıracak aslında. Ve ben aynı zamanda bunu return, tekrar şöyle gelelim. Sayfamız şöyle clear interval diyeceğiz. Diyeceğiz ki yani komponentten çıktığımız zaman durdur ve tekrar girildiği zaman başlangıcı alabilmesi için de ne yapacağız? Bunu bu şekilde söyleyeceğiz. Tabii ki şu an bizim projemiz tek sayfalık bir proje olduğu için o yüzden dolayı çok da anlamı olmayacak. Hemen buraya tekrar yeniden gelelim. Bir tane daha text ekleyelim. Ve burada da neyi göstereceğiz? Sayacımızı yani second'ı göstereceğim. Buraya tekrar geldim ve yazdım. Görmüş olduğumuz gibi 62 60 hızlı bir şekilde devam ediyor. Saniye kaç demişiz? Bir 1000 demişiz. Bu birazcık hızlı oluyor demek ki. Bunu ne yapabiliriz? Duruma göre azaltıp başlatabiliriz. Biz burada normalde 0 demiştik ama biz 60'larda başladığını gördük. Çünkü biz burayı yazarken bir yandan bu olmaya da devam etti. Hemen şöyle yapacağım. Bunu geldim kopyaladım. Şu an tekrar geldim RNFS dedim. Tekrar yazdım. Tekrar geleceğim. Bir daha yapıştıracağım. Gösterebilmek için 0, görmüş olduğumuz gibi sayfam yeniden render edildiği için otomatikman bu şekilde geldi. Tabi bizim birden fazla sayfamız olduğu zaman ne olacak? O sayfaya geçtiğim zaman bu çalışacak. Tekrar geri döndüğüm zaman çalışmayacak. Ama bu şu an bunu da bir tek sayfa olduğu için bu şekilde gösterebileceğim.
Evet, useEffect ile ilgili ve useState ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Olabildiğince basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Zaten bununla ilgili örnekleri de yapacağız. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edelim.